Kök inançlara bağlı yaşadığımızı nasıl anlarız? Kök inançlar çocuklukta ailede, ata alanında ve geçmiş deneyimlerde yerleşen ben böyleyim, hayat böyle sanrısını oluşturan görünmez yazılımlardır. Biz fark etmesek de tüm seçimlerimizi, ilişkilerimizi, para akışımızı ve özgüvenimizi yönetirler. Peki kök inançların bizi yönettiğini nasıl anlarız? Tekrarlayan döngüler yaşıyorsak, aynı tür ilişkileri yaşamak, aynı para sorununa tekrar düşmek, sürekli aynı çatışmayı üretmek, bu döngüler bilinçli bir seçim değildir. Kök inancın kendini ispatlama çabasıdır. Benim kaderim böyle cümleleri kuruyorsak, ben hep hayal kırıklığı yaşıyorum, kimse beni sevmiyor, iyi insanın başına kötü şey gelir. Bu cümleler gerçek değildir. Zihnin öğrenilmiş çaresizlik programıdır. Mantıksız kaygı ve korkular, e, korkular hayatımızda hakimse dışarıda tehlike yoktur ama içimizde alarm vardır. Bu zihin geçmişi bizi e, bir olayı hala şimdi yaşıyormuş gibi kodlamasıdır. Hızlı tetikleniyor veya aşırı tepki veriyorsak, bu tepkiler şu anda değil geçmişteki yarım kalmış bir duyguya aittir. Değer, sevgi ve başarıyı kendimize yakıştıramıyorsak, bir şeyi giderken, e, iyi giderken rahatsız oluyorsak, bunu hak etmiyorum hissi oluşuyorsa, kök inanç ben değersizim, yetersizim çalışıyordur. Sürekli onay, ilgi veya güvence arıyorsak, bu ihtiyaç yetişkinden çok çocuğun sesidir. Kök inanç ben görünmüyorum, ben önemli değilim olabilir. Hayatımızda sürekli sabotaj yapıyorsak, yani ilişki bitmeden kavga çıkarmak, para bit- bitecekken bir bahane üretmek, iyi bir fırsatı reddetmek, hepsi kök inancın ben böyle bilirim refleksidir. İyi olanı kabul etmemek zorlanıyorsak, bir iltifat ettiğinde huzursuz olmak, hediye kabul edememek, yardım istemekten çekinmek. Tüm bunlar ben değerli değilim inancının belirtisidir. Kısacası bir şey mantıksız, tekrarlayıcı, aşırı hızlı veya sürekli aynı sonucu üretiyorsa orada mutlak bir kök inanç çalışıyordur.